Selamünaleyküm.
Selam aleyküm.
Bugün yeğenim size dua okuyacak. Küçükken okumuştu. Birinci kanalımda vardı. Evet.
E, Benim adım Orhan. Soyadım Dursun. Şanlıurfa Haliliye Belediyesi Profilo İlkokulu okuluna gidiyorum. Profilo İlkokulu. E, üçüncü sınıfım çok güzel gidiyor. Başarılıyım, birinciyim. Ve bugün size e, dualarımı okuyacağım. Hadi başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnne erdayne kevkeser fesay rabbike venhar. İnne şenike vel ebter. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna teyna kevkeser fesay rabbike venhar. İnne şenike vel ebter. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve teberek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Esra İyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Arkadaşlar e, dualarım bu kadar. E, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel okudum mu? Ve hayırlı günler, iyi günler dilerim.